Arkadaşlar merhaba. Bana tıp fakültesi kazandıran iki alışkanlığımdan kısaca size bahsedip hemen videoyu kapatacağım. Çünkü sizin kaybedecek zamanınız yok. Birinci maddeye gelirsek arkadaşlar, şu anda beni izlediğiniz bu YouTube hesabı var ya, sizden şunu istiyorum. Bu YouTube hesabını boş verin. Kendinize yeni bir mail adresi açın. Ne olursa olsun bir tane uydurma hemen mail adresi aç ve YouTube'u bununla beraber kullan. Ne demek istiyorum? Sen şimdi bu YouTube hesabında beni izliyorsun, tamam mı? Ondan sonra yanda şey çıkıyor. Fenerbahçe şunu beş yüz sıfır yendi. Aa diyorsun, tıklıyorsun. Ondan sonra Muhammed Ali'nin bir tane knockout videosu çıkıyor. Gidiyorsun ona tıklıyorsun. Oradan diyorsun ki Hadise öyle bir şey dedi ki çok şok şok falan yapıyor böyle. Merak ediyorsun, onu tıklıyorsun. YouTube algoritması kafayı yiyor. Sen mesela ders yaparken, örnek veriyorum, T Y T matematikten bir video mu izliyorsun? Kenarda sana saçma sapan magazin haberleri vermeye başlıyor. Spor haberleri vermeye başlıyor. Ben bunu istemiyorum diyorsun ve gidiyorsun kendine bir tane YouTube hesabı açıyorsun ve bu YouTube hesabı ders hesabı. Adını da mesela ne yapabilirsin? Hedefin yapabilirsin ya. Ben mesela e, sınava hazırlandığım süreçte benim YouTube kanalımın adı neydi biliyor musunuz? Bazılarınız hatırlar. Hedef Tıp M G. Metehan Gazi'nin M G'si Hedef Tıp M G. Amblemi neydi? Ege Üniversitesi Tıp Fakültesiydi. Bu hesap beni motive ediyordu. Niye? Çünkü hedefim tıptı. M G bendim. Hedefim Ege Üniversitesi'ydi. Birkaç soru fazla yapsaydım kazanıyordum ama e, nasip değilmiş, öyle diyelim. Sınav anı. Ama ben bir T Y T matematik videosu izlerken bana yanda gidip saçma sapan izlemediğim videolarla ilgili şeyler önermiyorlardı ve böylece YouTube'da e, o şeyden çıkıyordum. Hani odağım dağılmıyordu. T Y T matematik videosu mu izliyorum? Karşımda bir başka hocanın aynı konuyla ilgili çözdüğü başka bir soru çözüm videosu falan yer alıyordu. Hani bu kadar benim söylemek istediğim. Görüşürüz.